Kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan iki peygamberi bize üsve-i hasene olarak takdim eder, önümüze koyar. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sizin için ki siz dediği de Allah'la buluşacağı güne iman eden, ahirete iman eden, yaşadığı hayatın hesabını Allah'a vereceğini bilerek bu bilinçle hayatını sürdüren kişiler var ya, onlar için, ahiret gününe iman edenler için ve Allah'ı çokça zikredenler için üç tip insandan söz ediliyor. Bir, Allah'la buluşacağını umanlar. Yani biz bu dünyaya Rabbimiz tarafından gönderildik. Bize bir hayat bahşedildi. Bu hayatın başı var, ortası var, sonu var. Ve bir gün ecel gelecek ve bu dünyadaki vaktimizi tamamlayacağız. Ebedi aleme göç edeceğiz. Mekke müşriklerinin ellerine bir kemik almak suretiyle ahirette bu mu dirilecek demeden, biz bu dünyaya nasıl geldiysek, bu dünyadan sonra da bir hayat var, oraya gideceğiz. Bizi bu dünyaya getiren Rabbimizin karşısına çıkacağız ve yaşadığımız hayatın hesabını vereceğiz. Şimdi adam Alo Fetva'yı arıyor, diyor ki ben artık diyor bu dünya hayatında yaşamaktan bıktım, intihar edeceğim diyor. Niye intihar ediyorsun? İntihar ettikten sonra karşılaşacağın durumdan emin misin de hani bu dünyanın sıkıntılarını kaldıramıyorum artık. Efendim diyor, ben bu dünyaya gelmeden evvelki durumu bilmiyordum. Bu dünyadan ayrıldıktan sonraki durumu da bilmiyorum. O durumu nasıl bilmiyordum, o yaşandı gitti. Bu durum, bundan sonraki dönem ahiret hayatı diye de bir şey olmayacak. Çürüyüp gideceğiz, yok olup gideceğiz diyor. Karşılaştığım bir durumu aktarıyorum size. Şimdi ona dedim ki, tamam sen böyle düşünebilirsin ama senin böyle düşünmen durumu değiştirmez ki. Anne rahminde, ana karnında 9 aylık misafir edildiğinde de sana birisi gelseydi deseydi ki burada 9 ay 10 gün kalacaksın, daha sonra buradan çıkıp dünya denilen bir yer var. Orada güneş var, toprak var, dağlar var, yıldızlar var, hava var, oksijen var, ekmek var, yemek var, elma var, armut var. Sen onları yiyeceksin, onlarla yaşayacaksın diye birisi senin kulağına fısıldasaydı sen derdin ki git işine be kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü hiç tecrübe etmediğin, hayal etmediğin başka bir boyuttan haber veriliyor sana. Sen o zaman onu da reddedecektin.
Onu reddetmiş olman gerçeği değiştirmedi. Sen geldin, bu dünyadasın. Ve şu anda burayı tecrübe ediyorsun. Yaşıyorsun burada. Elmanın olmadığını reddedebilir misin şimdi? Havanın, suyun, oksijenin, ekmeğin, kavganın, gülmenin, hüznün olduğunu yalanlayabilir misin? Bu mümkün değil, tecrübe ediyorsun. Ana karnındayken senin emniyetli bir alanda, ekmek elden su gölden, efendim rahim diyoruz değil mi? Ana rahmi diyoruz. Yani dört bir tarafın rahmetle sarılmış bir şekilde orada misafir edilirken bu dünyanın telaşını, derdini, kasvetini, acısını, ızdırabını, musibetini, koşuşturmasını, hayallerini, elde etmek istediklerini, edemediklerini vesaire. Elbette sen burayı böyle olacağını orada düşünemedin ama geldin, burası burada böyle. Şimdi de aynı durumu düşün. Ana karnından bu dünyaya gelişinle bu dünyadan ahirete gidişin arasında mahiyet farkı olabilir ama durum aynı.